Merhaba arkadaşlar, ben Karamel TV'den Karamel. Bugün sizlerle beraber bir challenge videosu çekiyoruz. Bu challenge videomuz kuşla alakalı olacak. Çoğu challenge kuşla alakalı. Yani bugün kuşumuzla bir video çekeceğiz diyebilirim. Belki iki parta uzayabilir çünkü uzun. Bir A4 kağıt düşünün, tamam mı? Kağıdın önü dolu, arkasında bir kısmı dolu. İsterseniz ilk challenge'ımızla başlayalım. Challenge'ımız sakızın kafesine miniş koy. Tamam. Yapmak için de bir miniş seçtim. Babalu. Niye o tarafa bakıyorsun ki, ben buradayım. Bak dostum, seni asla unutmam. Sen bizim Ezel'in en çok sevdiği miniştin eskiden ya. Hatta bir tane annen vardı güya. İşte böyle kafan falan çıkıyordu. En sevdiği sendin. İşte kafa çıkma özelliği falan vardı. Aslında bunun ne kadar kötü bir özellik olduğunu bilmiyordu. Ve biz de bugün senden intikam alıyoruz dostum. İlk konuşmayı öğren de gel. Lütfen. Sen git bir duş al. Öyle bir yağlısın ki. Köfte yedikten sonra sana dokunmuş gibi aynı. Ne dedin? Neyse, bunun bir önemi yok. Şimdi seni kafese koyacağız. Tahminim kuşumuz hiç tepki vermeyecek. Umurunda bile olacağını sanmıyorum. Hadi deneyelim o zaman. Kuşumuz orada gördüğünüz gibi. Bu da miniş. Umurunda mı bu? Bak yine. Gördüğünüz gibi umurunda bile değil. O zaman kafesine koyalım. Dum dum. Dum dum. Dum. Dum dum dum. Babalu, orada iyi misin? Seni göremiyorum. Merhaba bayım. İsterseniz çıkabilirsiniz. Çıkabilirsiniz ha. Bu arada minişimiz de gördüğünüz gibi orada ve kuşumuzun umurunda bile değil. O minişi almak için kuşun oradan çekilmesini bekleyeceğim. Oradan çekilirseniz bayım, kuşumu yani minişimi geri alacağım. Geri geldim. Gördüğün gibi kuşun dikkatini bile çekmedin. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Ha, demek öyle. İkinci challenge'ımız kuşu eline al. Bakın şimdi arkadaşlar, bu kuşumuz bizim elimize gelen türlerden. Yani öyle demeyeyim de huyu öyle yani. Elimize normalde geliyor. Ama bana garezisi mi var, neyi var bilmiyorum. Ben elime aldığım zaman inmiyor ama normalde de alamıyorum. Çok tuhaf gerçekten. Bilmiyorum yani, sadece bakıyor. Ne yapıyorsunuz bayım? Odayı birbirine kattınız. <laughs> Duyduğunuz gibi daha demin uçtu. Neyse, şimdi kuşu elimize alacağız. Elime gelmek ister misiniz bayım?
Gelmiyor ki. Neden inatçısınız bayım? Neden elime binmiyorsunuz? Bu bir challenge. Challenge'ları yapmanız gerekli. Lütfen bundan sonra challenge yapın. Kameradan kafanızı çeker misiniz? Lütfen kafanızı çeker misiniz Sakız Bey? Aferin, teşekkür ederiz. <laughs> Mükemmel. Diğer challenge'ımız ise şu. Kuşa yem yedir. Kuşumuz aç değil ama belki de yer. Yemliğimiz şurada. <sighs> Lütfen buradan defolun efendim. Defolun. Bu yemler kuşum. Buyurun bayım yem. Afiyet olsun. Evet, kuşumuza yemi verdik. Bu arada gördüğünüz gibi ısırdı ama arkadaşlar gerçekten acımadı. Kuşumuz çok hafif ısırıyor ve acıdığını düşünmeyin yani. Geçmiş olsun falan yazmanıza gerek yok. Çünkü normalde yaptığı bir hareket. Neyse, şimdi kuşumuza yemimizi yedirdik ve diğer şeyimize geçebiliriz. Korkak bir minişine kuşu göster diyor ve korkak bir miniş düşünmemiz gerek. Buldum. Psst, psst. Ay Spy, gel buraya. Bu hayatınız boyunca görebileceğiniz en korkak miniş. Ben. Ne yapıyorsun ya? Özür dilerim, sana bağırmamalıydım. Aynı zamanda simli bir miniştir. Şöyle göstereyim size, gördüğünüz gibi üstünde simler var arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Bu nasıl olabilir hiç de bilmiyorum. Yani arkadaşta nasıl simler olabilir? Oo, simleriniz güzelmiş bayım. Bum. Kırıntı dökmeyin efendim. Orada minişler yatacak. Bakın sizi kime göstereceğim. Yani kime götüreceğim. Sizin cinsinizden bir kuş ama seveceğinizi zannetmiyorum. Yine de benimle gelin hadi. Ay. Ben de yiyebilir miyim? Yiyemez miyim? Yiyebilir miyim? Ah, teşekkür ederim bayım. Gidebilir miyim? Hayır. Öyle mi? Ah, ah!
Ne gürültücüsün be. Ay ama çok korktum. Ay ama çok korktum. Umurumda değil. Hadi git. Bu arada yem cennetine hoş geldin. Madem yemek istiyorsun buyur. Neyse. Şimdi kısa bir replik yapacağız bu kuşumuza. Kısacık bir replik. Hangi repliği yapsam? Tamam, buldum. Arkadaşlarımın okulda çok kullandığı, bazen TikTok falan çekiyorlar. Yani. Şöyle bir replik vardı Gumball'da. Sen ağlıyor musun diyordu bir tane kız. Kız mıydı? Adını bilmiyorum sanırım. Neydi kız adı? Gerçekten unuttum. Neyse boş verin. İşte o kız hani yer fıstığı kız demişti ki işte sen ağlıyor musun demişti. Gumball demişti ki hayır, sadece gözlerim çok fazla terler demişti. Sonra da ağlamıştı. Öyle. Şimdi onu yapacağız. Sen ağladın mı? Hayır, sadece gözlerim çok fazla terler. Dırırı, dırırırırırı. Dırırı, rırıdım, dırı, dırırırı. Tın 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 tın. Dırırı, dı. Bir diğerimiz neydi bir diğeri? Kuşun yanına kuş miniş koy. Tamam. Gel bakalım kuş miniş. Geliyorum. Aa, kurtar beni. Yemliğe mi düştün? Benziyor, gömülüyorum. Bir saniye, ben seni göremiyorum. Neredesin be? İyi misin orada? Mezarından uyanan bir ölüyüm ben. <laughs> Neyse, orada sıkışmadığıma sevindim. Burada önemli olan sen değilsin. Bay Wrinkles önemli. Benim adım o değil ki. Ne peki adınız? Yeşim falan mı? Evet. Tamam. Şimdi sizi minişimizi yani kuşun yanına koyacağız. Evet. Uçarak git mesela. Oo, biraz yem. Nasılsınız bayım? Oo, bayım, bayım. Bayım, bayım, beni rahat bırakın bayım. Ho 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 ho, orada yaşa artık köle. Bir dakika, beni bıraktınız. O zaman gidebilirim. Merhamet gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Beni yemeğe kalktı. Benim sorunum değil. Kuşuna kuş sesini dinlet ve gözlemle. Hemen YouTube'dan açalım. Zaten ben bunu denemiştim. İlk başta kuş çıldırmıştı. Çok ötmüştü böyle. Salınca çok uçmuştu ama şu anda pek etki ettiği söylenemez. Alıştı herhalde. Neyse biz yine de açalım. Belki tepki verir. Bakın şuradan açtım. Böyle videolar var bakın. Kuşunuzu kesin öttürecek diyor. Dişi kuş kuşunuz çıldıracak. Aç dinlesin konuşsun. Kuşunuza dinletin sonra siz dinleyin var. Erkek muhabbet kuş sesi var. Bunu seçiyoruz. Bakalım cidden bir şey çalışacak mı?
Uuu, öten kuşlar bak. İnanabiliyor musun buna? İnanamıyorsun değil mi? Bir sürü kuş var, bu nasıl oldu ya? Allah Allah ya. Nasıl oldu da böyle kuşlar var? Nasıl oldu bu ya? Hiç bilmiyorum ya. Cidden bilemiyorum ya. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi tam anlamıyla ötüyor. Birazcık daha tutsak belki üstüne binebilir. Üstüne binmek ister misin çocuğum? Bak bak, kuşlara bak bak. Ne yapıyorsun? <laughs> Kafasını sürüyor. Çok beğendi herhalde. Mükemmel ya. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer de erkek kuş sesi açalım. Bakalım bu sefer ne yapacak. Ama daha farklı bir şey yapabilir belki. <laughs> Bir diğeri... Bu ne ya? Sonuncusu ise kuşumuzla kamu spotu yap. Tamam, yapayım. Her yıl yenmediği halde çok fazla yem tüketiliyor. Herkes yemlerini israf ediyor. Neyse ki bu yemlerin hepsini yiyecek kadar büyük değil. Bu yemlerin hepsini yemeyecek ama bu kadar çok yem almış. İsraf etmeyin. Paranıza kıymayın. Böyle yapmayın. Onun yerine yiyebileceğiniz kadar yem almalısınız. Şunu şöyle alayım. Yiyebileceğiniz kadar yem almalısınız. Yani bu kadar. Paranıza kıymayın. Sen hepsini yiyebiliyorsun. Ama bunların hepsini yiyebilir misin bakalım? Yer misin hepsini? Gördüğünüz gibi yemiyor arkadaşlar. İsraf etmeyin yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ve bu arada ikinci bölümü de olacak, söyleme demeyin. Çünkü upuzun bir kağıt. Daha çok azını yaptık. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.